Arkadaşlar göz kapalı kombin challenge yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Eflin'cim bir mi iki mi?
Bunu mu seçsem, bunu mu seçsem? Ben sanırım bunu seçiyorum.
Tamam, hadi bakalım ikinci kombin. Eflin çok merak ediyorum bugün nasıl olacak. Açma kız, kapat kapat kapat. <laughs> Haydi Tuana, ikinci kombinler.
Evet arkadaşlar, şimdi üstler, hadi bakalım seç.
Sanırım bunu seçeceğim.
Evet, gelsin hemen üçüncü kız açmasana gözünü. Kapat. Evet, geliyor üçüncü kombinler. Eflin bakmıyorsun hiç bakmadan. Haydi bakalım hangisi?
Bu.
<laughs> Bu kadar mı?
Evet bu kadar. Giyin bakalım.
Tamam. <laughs> Eflin. Kız. Haydi haydi giyin. Haydi bekliyoruz seni. Ve <laughs> arkadaşlar.
Anne tamam bak her şey güzel de bere ne ya?
<laughs> Arkadaşlar kombini nasıl buldunuz Eflin'in? Yorumlara.
Yorumlayın.
Sizce Eflin'in kombini nasıl oldu? Hadi bakalım.